Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber çerkez tavuğu yapacağız. Öncelikle tavuk etlerimizi haşlayarak başlayacağız. Çerkez tavuğumuz için şöyle iki parça göğüs eti ve bir adet de but kullanacağız. Çerkez tavuğumuzun ekmeklerini tavuk suyumuzla ıslayacağız. Biliyorsunuz göğüs eti biraz yavan ve lezzetsiz bir et. Doğal olarak suyu da lezzetsiz olacaktır. O yüzden içerisinde bir adet but kullanacağız. Butumuz e, suyumuza hem lezzetini hem yağını verecek ve bu şekilde çok daha lezzetli bir e, tavuk suyu elde etmiş olacağız. Evet, etlerimizi tenceremize aldık. Üzerine bolca su ekliyoruz. Ve etlerimizi ocağımıza alıp güzelce bir haşlıyoruz. Evet, tavuk etlerimiz pişti. Şöyle elimizle diderek küçültebildiğimiz kadar küçülttük. Şimdi çerkez tavuğumuzun yapılışına geçelim. Şöyle bir çorba kasesi kadar bayat ekmek kullanacağız. Ekmeklerimizi de biraz küçülttük. Hemen şöyle genişçe bir kabın içerisine alıyoruz. Ardından ekmeklerimizi tavuklarımızı haşladığımız suyla güzelce bir ıslatıyoruz. Şöyle bir bardak kadar ekledim. Biraz yumuşasınlar. Kıvamına göre biraz daha ekleyeceğiz. Bir yandan da şöyle kaşığımızın altıyla ezelim ekmeklerimizi. Biraz daha tavuk suyumuzdan ekleyelim. Tavuk etimizi ekleyelim üzerine. Ardından bir su bardağı ceviz içi, üç diş rendelenmiş sarımsak, şöyle silme bir çay kaşığı karabiber ve biraz da tuz ekleyeceğiz. Ben etlerimi haşlarken biraz tuz ekledim. O yüzden biraz tuz miktarını az tutacağım. Siz de tuz miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle alttan üste bir karıştıralım. Kıvamını ayarlayacağız şimdi arkadaşlar. Kıvamına göre biraz et suyu ve çok az da bir süt ekleyeceğiz. Evet, şöyle biraz da süt ekleyelim.
Evet, çerkez tavuğumuz oldu. Kıvamı da tam olarak bu şekilde. Tam olması gerektiği gibi. Şöyle iki su bardağı tavuk suyu kullandık arkadaşlar. Süt olarak da bir çay bardağından şu kadar bir sütüm kaldı. Hepsini eklemek istemiyorum. Bu kadar yeterli. Kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi hemen servis tabağımıza alalım. Çerkez tavuğumuz için biberli yağ karışımı hazırlayacağız. Sos tavamızın içerisine dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldık. Sıvı yağ veya zeytinyağı, elinizin altında hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi ocağımızın altını açalım. Evet, yağımız biraz ısınsın. Çok fazla kaynatmıyoruz yağımızı arkadaşlar. Ilısın, ısınınca hemen içerisine biberimizi ekleyeceğiz. Evet, yağımız neredeyse ısınmaya başladı. Şimdi içerisine şöyle e, yarım çay kaşığından biraz daha fazla olacak şekilde toz kırmızı biber ekliyoruz. Ve hemen şöyle karışmasını sağlıyoruz. Evet, bu kadar sıcaklık yeterli. Hemen ocağımızın altını kapayalım. Sunum tabağına aldığımız çerkez tavuğumuzun üzerine yağımızı dökelim. Bu kadar yeterli. Evet, üzerini de cevizle süsledikten sonra çerkez tavuğumuz servise hazır. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Muhteşem bir lezzet oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.